Arka kol kaslarımızı geliştirmek için e, evde kullanabileceğimiz basit hareketlerden birincisi dips dediğimiz e, herhangi bir yükseltiyi veya bir sandalyeyi veya masayı da kullanabileceğimiz çok basit kendi vücut ağırlığımızla yapacağımız en temel hareketlerden biridir. Gösterelim. Burada bir koltuk veya sandalye de olabilir. Aşağı iniş ve arka kol kaslarımıza kendimizi yukarı ittiğimiz harekettir. Bu hareketi yaparken de hareketin zorlanma safhasında, yani kendimizi yukarı doğru iterken nefes vermemiz lazım. İniş safhasında da nefes alırken kalçamızı kollarımızın altına, oturduğumuz bölgenin altına doğru indirmeye çalışmamız gerekmektedir. Hareketi yaparken özellikle kalça, kalça ve karın kaslarımızı da sıkarsak vücudun tüm bölgelerini çalıştırmış oluruz. Üst arka kol kaslarımızı geliştirmek için kullandığımız ikinci bir hareket, aynı ön kol kaslarımızdaki gibi ufak şişeleri kullanarak, tabii bu başlangıç aşamasında ilerleyen safhalarda şişeleri büyüterek ağırlığı arttırmamız gerekmektedir. Yine başlangıçta on beş, yirmi, yirmi beş tekrarlar arası kişinin yorgunluğuna göre değişebilecek tekrarlarda vücut belimiz düz bir şekilde olacak şekilde öne doğru eğiliyor ve kick hareketi dediğimiz, kickback hareketi dediğimiz bir şekilde ağırlıkları geriye doğru itiyoruz. Burada da zorlanma safhası itiş safhası olacağından ağırlıkları iterken nefes vermemiz gerekmektedir. Dinlenme sürelerinde bir dakika ile başlayıp gelişmemize göre otuz saniye on beş saniye kadar indirebiliriz. Arka kol kaslarımız için bir diğer hareketimiz ileri seviyelerde kullanabileceğimiz e, klasik şınav pozisyonunun biraz daha modifiye edilmiş şeklidir. Hareketi gösterelim. Yine kullanabileceğimiz masa, sandalye, herhangi bir yükselti olabilir. Buradaki klasik şınavdan farkı ellerimizin kapalı olması ve arkada dirseklerimizin kapalı olması, üst arka kol kaslarımızı çok daha fazla kullanmamızı ve istediğimiz şekilde çalıştırmamızı sağlamaktadır. Hareketin zorluğundan dolayı önce beş veya altı tekrarlarla başlayıp daha sonra on, on iki, on beş tekrara çıkarabiliriz. Dinlenme sürelerinde bir dakika ile başlayıp otuz saniye veya on beş saniyeye kadar indirebiliriz. Üst arka kol kaslarımızı çalıştırırken kullandığımız ağırlıklar, dinlenme süreleri ve tekrar sayıları tamamen kişinin kendi seviyesine göre belirleyebileceği, e, bu, bu ilerleme aşamalarında hem kiloları arttıracağı hem de dinlenme sürelerini kısaltabileceği bir aşamada gerçekleştirmelidir.